Halkbank'ın katkılarıyla.
Önce halk, sonra bankayız Halkbank.
Kahramankazan, Ankara merkezinin eteğinde nevi şahsına münhasır dediğimiz güzel bir ilçe. İlçemiz sanayi bakımından çok zengin bir ilçe. altı bin üzerinde işletmeye sahip güzide bir ilçe. Hızla da sanayi kenti olma noktasında bayağı bir yol kat etmiş durumda. Ve tabii bunun yanında tarım ve hayvancılığını da elden bırakmamış güzel bir ilçe. Kahramankazan kavurması çocukluğumuzdan itibaren evlerimizde, özel günlerimizde, bayramlarımızda her zaman kendi pişirilme usulleriyle yapılmış en önemli yemeğimiz. Kahramankazan'ın en önemli yemeği nedir diye sorarsanız tabii ki kavurma derim. Bunun sebebi de etlerimizin güzel olması ve evlerimizde gelenekselleşmiş olması. Düğünlerimizde, bayramlarımızda, e, nişanlarımızda, yani en önemli günlerimizde burada verilen yemeğimiz kavurmadır. Çünkü gelenekselleşmiş vaziyette ve Kahramankazan'ın kendine has etiyle, kendine has pişme yöntemiyle, bakır kaplarda yapılmak suretiyle lezzetli hale geliyor.
Şöyle bir slogan oluşturduk. Etin başkenti dedik. Kahramankazan et konusunda çok çok ünlü. Birçok coğrafi işaretli ürün de var bununla beraber. Kahramankazan kavurmasının en ünlü olma noktasından bir tanesi de bizim kullandığımız tereyağı değil de aslında sade yağdan yapılmış olmasıydı. Biliyorsunuz kavurmanın içine birçok sebze giriyor ama biz sebze koymuyoruz Kazan ilçesinde. Ne yapıyoruz? Sade etten oluşan, iliklerden oluşan bir sosla birlikte, sade yağla birlikte daha fazla lezzetlendiriyoruz.
Kavurma bizim ta ezelden beri geldiğimiz, etle haşır neşir olduğumuz bir yemeğimiz. Özellikle kazan deyince de aklımıza kavurma geliyor. Eti çok lezzetlidir buranın. Neredeyse Ankara'nın yüzde otuz civarında bir et potansiyelini sahiptir. Biliyorsunuz kazanın eti yumuşak olur. Kavurması da ona istinaden lezzetli olur. Burada fazla tereyağı falan kullanmazlar kavurmada. Tamamen vita yağı dediğimiz iç yağıyla birleştirerek lezzet verilerek yapılan bir yemektir. Ve buranın halkı e, bu kavurmayla çok e, değer kazanmıştır. Coğrafi işaretli ürünüdür kazanımızın.
Macaristan'ın gulaşı var mesela. Gulaş yemeği çok meşhur. Aslında Osmanlı'dan gelme bir yemektir günümüze. Kula aş olarak Osmanlı Macaristan'ı fethettiği zaman kula aş olarak yapılmıştır ama Macar gulaşı olarak kalmıştır. Dolayısıyla da kavurma şöyle altı yüz yedi yüz yıllık Türkiye'de bir tarihi var. Kazan kavurmanın da kazan kuruldu kurulalı sanırım bir değer olarak yapılmaya da devam ediyor. Ama kimisi içerisine patates katıyor, kimisi başka bir şey katıyor, kimi içerisine domates katıyor falan. Hani sote vesaire ama orijinal kazan kavurma dedelerimizin, babalarımızın bize bayramlarda geçmişten günümüze geleneğimizde olduğu gibi yaptığı sade tuzuyla birlikte yörede yetişen hayvanların o otları, o kekikleri, efendime söyleyeyim özellikle kazan özelinde konuşmamız gerekirse kavun yetiştiriciliği, tarım çok fazla. Toprağın da bereketini bir araya gelerekten onları yiyen hayvanların çok affedersiniz kesilip pişmesiyle oluşan çok önemli bir değerimiz.
Benim aşçılık fikrim hem dedem aşçı, hem abim aşçı, hem babam aşçı olarak. O yüzden hem de benim de biraz yeteneklerim olduğundan dolayı aşçılık olmaya karar verdim. Mutfağa girdiğim zaman yumurta kırabiliyorum, e, salata yapabiliyorum, kek yapabiliyorum, poğaça yapabiliyorum, makarna yapabiliyorum. Daha bir sürü şey yapabiliyorum.
Bu bölgenin hayvanlarının yetişme usullerinden dolayı buradaki etlerin lezzetini etki ediyor haliyle. Eskiden beri geleneksel kasaplarımız var ve en önemlisi de burada kasapların bir bütün olduğu et A V M'mizle beraber vatandaşlar gelerek orada kendileri istediği kasaptan ve istediği eti seçmek suretiyle sipariş verebiliyorlar. Büyükbaş hayvancılığın yoğun olması, tarım ve hayvancılığın da gelişmiş olması sebebiyle etlerimizin lezzeti de genel ölçekte tanınmaya başlandı.
Aslında bizim mesleğimiz her zaman bir altın değerindeydi. Sadece yıldızımız parlamıyordu. Son zamanlarda bu yıldızı parlattık. Aşçılık ve gastronomiyi birleştirdiğimizde şu anda çok güzel noktalardayız. Biliyorsunuz il il, dernek dernek bu coğrafi işaretlerin üstüne basaraktan ve özellikle bizim bir oluşturduğumuz Antalya'da bir akım vardı. sekiz yüz altmış dokuz diye başladığımız. Aslında biz burada ne yapıyorduk? Yerli malını destekliyorduk. sekiz yüz altmış dokuz biliyorsunuz marketlerdeki dıt sesinden sonra barkod vardır. O barkodun başındaki üç hanedir. İlk önce sekiz yüz altmış dokuzla başlar ama bu kotada olduğu için artık sekiz yüz altmış sekizle açtılar. İlk önce yerli malını destekliyoruz. Coğrafi işaretleri destekliyoruz. Sonra da gastronomide bunları her zaman ön plana sunuyoruz.
Et deyince kavurma geliyor aklımıza zaten. Kavurmanın daha bir özelliği kurban bayramlarında olmazsa olmazı oluyor. E tabii bu taze ette biraz sıkıntı yaşayabiliyoruz. Biraz etin dinlenmesi gerekiyor ama kavurmamızın e, soframızdaki yeri has olarak masanın etle birleşmesi. E, biz e, Türk toplumu olarak öyle bir önemsemiş, benimsemişiz ki eti illa kavurma olacak. Kavurmanın vermiş olduğu bir rahatlık da var aslında bize. Çok ekmek değil de çok et yediğimizde daha rahat hissediyoruz kendimizi. Ya bir kültürel diyelim biz buna. Niye diyoruz kurban bayramları? Kurban bayramlarında bütün bizim e, örf ve adetimiz olan bütün ailelerin birleştiği noktadır burada. Herkes gelir büyüklerini böyle bir bayramlaşma, bir görüşme. Orada da o işte e, özellikle ne kadar bayramların değeri varsa o masada da o kavurma olacak muhakkak. O kavurma da güzel bir şekilde gelecek. Orada ama bakın şöyle de bir şey var. Tabak tabak olmaz bizde kavurma. Olduğu gibi gelir tencereyle masada olur. Güzel şöyle söyleyeyim, ya fırın ekmeği diyelim ya işte e, yufka ekmeğin içinde veya üstünde güzel bir şekilde biz bunu orada işte bütünleşmeyi aile olarak orada elimizle alıp böyle onun yağlı ve sulu tadıyla aldığımızda ah bu bayramda da Allah'a çok şükür biz burada bütünleştik ailemizle dediği o etin ve bayramın verdiği huzurla gelmiş oluyoruz o masaya.
Ben zaten Türkiye'nin coğrafi işaretli ürünlerini her hepsini yerinde tatmaya özen gösteriyorum. Mengenimizin mesela kavurması hafif sulu şekilde olur. Ondan sonra başka bir ilde kavurma başka bir şekilde olur. Bir usta olarak, bir şef olarak bütün ülkemizin coğrafi işaretli ürünlerini tek tek geziyorum, görüyorum, deniyorum, yapıyorum. Sonuçta bu ülke hepimizin.
Ben aşçılığı babam ve abimden hem görerek hem yaparak olduğu için aşçılığı seviyorum. Mesela evde atıyorum tek başıma kalıyorum veya evde şey oluyor, biz misafirler geliyor. Mesela onlar yokken mesela ben evde bir şeyler daha yapabiliyorum. Onlara ait bir şeyler çıkartabiliyorum. Yapabiliyorum. Mesela kurabiyeymiş, poğaçaymış, onlar falan yapabiliyorum. Ben kendim gelecekte bu aşçılık ve ünlü otellerde çalışmak istiyorum. Ben gastronomi geleceğimi çok parlak görüyorum. Bundan dolayı ben mesleği severek yapıyorum.
Kahramankazan'daki hayvancılığın et üzerine olan büyük bir organizasyonun daha da ileri gitmesini biz e, istiyoruz. Ve bu noktada Kahramankazan'da e, yapılan festivalle beraber bu düşüncelerimizi hayata geçirmeye çalışıyoruz. Kahramankazan'daki vatandaşlarımıza düşüncemizi paylaştık. Paylaştığımızda şunu gördük ki vatandaşın bu konularla ilgili Kahramankazan'ın tanıtılmasıyla alakalı talebi ve düşüncesi olduğunu hissettik. Neticede bu bize büyük bir motivasyon kattı. Akabinde yapılan festivale büyük ve yoğun bir ilgi gösterildi. Akın akın hem Kahramankazan'ın mahallelerinden hem de diğer ilçelerden Kahramankazan'a festival boyunca akın akın büyük bir ilgi var. Beklediğimizden çok daha büyük bir ilgiyle karşılaştık. Bu bize büyük bir motivasyon kaynağı oldu. Uluslararası olması sebebiyle de diğer ülkelerden, örneğin Japonya, Meksika, İspanya gibi ülkelerden gelen şeflerle beraber kavurmanın kırk haliyle vatandaşlarımıza sunum gerçekleştirdik.
Osmanlı döneminden başlayan bir akımdır aslında bu. Daha öncesi de var aslında. Biliyorsunuz Mezopotamya'dan geliyor. İlk aşçılık, hatta figürü de oradan başlar. Sonra e, Mevlana kısmı vardır, Ateşbaz Veli. Akabinde Osmanlı'da Sertabbah dediğimiz ahçıbaşıları vardı. Baş aşçılar zamanımızda şu anda egzekütif şefler var. Sürekli durmayan bir akım var. Güçlü güçlü geliyoruz, daha güçlü geliyoruz hep birlikte. Bizimki bir bayrak meselesi. Biz sadece bayrağı sağlam teslim edecek nesiller elde etmek istiyoruz. Bunun için de ne yapıyoruz? Kadromuzu her zaman gençleştiriyoruz. Genç nesillerle yürümek, daha fazla akım sağlamak, daha fazla bu ceketi, beyaz üniformamızı daha güzel yerlere taşımak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz.
Ben istiyorum ki herkes Kazan'a gelsin. Ankara'da çok yakın, yanda illerde var, ilçelerde var. Gelin bir Kazan'ın etini, A V M'sini gezin. Orada güzel bir yerler yapmış o A V M'nin önünde. Ne güzel belediye artık oranın etkinliği kimi sahipse o A V M sahipleri çok güzel bir restoranlar yapmış. Bir orada yiyin, süper. Kuzu şişi de var. Tek kavurmasıyla değil, şişleri de var. Harika. O kokuları, o lezzetleri tek yine burada kavurmak gündemimiz ama ben şunu da söyleyeyim. Orada güzel güzel kasap sucukları var. Onların kokuları da çok güzel. Ama kavurmaya gelin yerinde yiyin diyorum.
Biz Türk toplumu olarak çok misafirperver bir toplumuz. Misafirperver bir toplum olduğumuz için mesela örnek vereyim, Çubuk'ta aynı bu kavurmayı aynı şekilde pişiriyorlar. Etler yumruk büyüklüğünde oluyor. Adına homaça diyorlar. Düğünlerde, cenazelerde, efendime söyleyeyim, e, toplu etkinlik, bayram yemeklerinde bunu veriyorlar. E, Kazan'da kavurma olarak yapıyorlar. Kızılcahamam'da testi kebabı olarak yapıyorlar. Beypazarı'nda bir ayrı yapıyorlar. Elmadağ'da tamtak tiridi olarak yapıyorlar. Dolayısıyla et Türk toplumunda acayip bir yeri var. Bununla alakalı da ben Ankara Kulübü Derneği'nde bir çalışma yapmıştım Ankara yemekleri üzerine. Ve Ankara'da şunu gördüm. Kavurmanın her bölgede ayrı bir rahiyesi, ayrı, ayrı bir lezzeti, ayrı bir yapılış şekli var.
Ben on bir yaşındayım. Kendim de bu işi yaparak genç arkadaşlarıma da tavsiye ediyorum. Ben burada genç arkadaşlarla kavurma yaparken bu festivalde onları yaparken izledim. Evde de ya kendim yapmayı düşünüyorum.
Halkbank'ın katkılarıyla.
Önce halk, sonra bankayız Halkbank.